Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte seçim sonrasındaki, yani önümüzdeki altı ay ve sonraki periyodu domine edebilecek ve gidişatı iyi olabilecek beş tane şirketi analiz ediyor olacağız. Aslında bir önceki videomuzda gerçekleştirdiğimiz gibi burada sadece motomot şekilde beş şirketi analiz etmeyeceğiz de aslında iyiye gidebilecek, yani önümüzdeki süreçte daha karlı, endeksin üzerinde hareket edebilecek şirketlerin mantığını, altyapısını sizlere tam beş madde içerisinde anlatacağım ve sonra örnek hisselerimi de hızlı hızlı gösteriyor olacağım. Önümüzdeki süreçte bunun gerçekleşebilmesi için altını çizerek anlatacağım bir nokta var. Kanala abone olup beğeni butonuna basıp yorum atıp ve katıl tarafına kayıt olduysanız hemen videoya başlayalım, o kısma geçeyim. Şimdi altını çizerek söylemek istediğim bir nokta var. Biz videolarda dibin dibi şirketleri incelerken de çok ciddi yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde yüz reel büyüyen şirketleri incelerken de piyasa üzerinde karlılıklar, yatırım, Ar Ge harcamaları yaparak yoluna iyi devam eden şirketleri incelerken de muhakkak suretle bu şirketlerin yukarı doğru ilerleyebilmesi için endeksin yukarı gitmesi gerekiyor. Yani şunun altını lütfen bir kere daha çizmeme izin verin. Bir gemi batıyorsa içindeki tüm mallar ziyan olur. Ne zaman ki o gemi tekrar yükselir, karaya çıkartılır, içindeki mallar o zaman değerli değersiz diye ayrışır. Bizim gemimizin içerisinde, yani BIST yüz endeksin içerisinde örneğin yüz tane şirket var. Bunun içerisinde altın da var, pırlanta da var, poşet de var, çöp de var. Şimdi gemi battığı zaman hepsi gidiyor. Hiçbirinin bir anlamı kalmıyor. Ne zaman ki o gemi tekrar toparlanıp kalkıyor, ya yüzmeye devam ediyor ya karaya çıkartılıyor, her neyse, o zaman o malların içerisindeki altının poşetten, kağıttan daha fazla getiri elde ettiğini görebiliyoruz. Bu yüzden burada incelediğimiz şirketler önümüzdeki süreçte endeksin aşağı yukarı hareketleriyle birlikte tekrar çok dip seviyelere gelen şirketleri incelerken ya da reel ciddi büyüme gerçekleştiren şirketleri incelerken onları o an, o saniye alın demek değildir. Bu şunu bizlere ifade ediyor. Yani bu videoda birazdan inceleyeceğimiz şirketlerde önümüzdeki süreçte endeksin üzerinde getiri sağlayacaklar. Endeks yükselmeye başladığı zaman doğru zamanda işlemin içerisine girerseniz endeksin üzerinde getiri kazanabilirsiniz demektir. Lütfen bunun bilincinde olalım. Ya artık onlarca, hatta yüzlerce eğitim videomuz var ve defalarca bunu anlatmaya çalışıyorum. Konjonktürü, piyasayı iyi okumamız gerekiyor. Endeks yukarı giderken hisseler tarafına daha fazla pozisyonlanmamız veya onlardan yükseliş beklememiz gerekiyor. Endeksin yükselmeye başladığında bunlar içerisinde pozitif ayrışabilecek şirketler. Ama endeks bugün dört bin beş yüzden üç bin beş yüze gelirse buradaki şirketlerin veya bu tip şirketlerin de değer kazanmasını beklemek hayalcilik olur. Lütfen bunu anlayalım. Sık sık dile getirmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle şu beş maddeye bir bakalım. Önümüzdeki süreçte daha fazla getiri elde etmesini beklediğimiz ya da endeksin içerisinde pozitif duran, şu an cevherini bekleyen şirketlerdeki ilk özelliğimiz yabancı oranının görece olarak az olmasını isteyeceğiz. Ha, bunun içinde yapacağımız çok çok belli. Burada günlük yabancı oranı tablosu var birçok şirket için. Bunların içerisinden bakacağız. Daha fazla görece olarak tabii ki düşük yabancı oranı isteyeceğiz bir cepte.
İkincisi, muhakkak suretle ihracat yapan şirket isteyeceğiz ki bu dövizin artacağı veya azalacağından değil, hedge edebilme mekanizmamızın da iyi olması için, enflasyondan kendimizi bir miktar daha fazla koruyabilmek için ve yurt dışı pazarında da dominasyonumuzu arttırabilmek için muhakkak suretle yüksek oranda ihracat yapan şirketleri istiyor olacağız. E çünkü baktığımızda Türkiye seksen milyon ama yurt dışına çıktığımız zaman milyarlarca insana ulaşabiliyoruz. Bu artık bir üst kademede de, e, kademede pazarı domine etme kısmına da giriyor ama ihracat yapan şirketler, özellikle döviz getirisi elde eden şirketler bizim için çok önemli olacak. Diğer bir önemli noktaya baktığımızda burada karlılık oranı yüksek. Hem kar marjı oranı yüksek olan hem de öz kaynak karlılığı yüksek olan şirketleri istiyor olacağız. Bir diğer önemli ve son noktamızsa konjektürel olarak iyiye giden, sektörde iyi durumda olan ve sektörel olarak da büyüme gerçekleştiren şirketleri yine seçiyor olacağız. Hemen ilk örneğimiz olan Ford Otomotiv ile başlayalım. Ford Otomotiv'in yatırımları, geleceğe bakışı, Web üç sıfırı, Ar-Ge inovasyonu takip etmesi bizim için çok önemli. Türkiye'nin en fazla ihracat yapan şirketi olması yine bizim için çok önemli. Burada gördüğümüz dört yüz otuzlu seviyeler, düzeltiyorum dört yüz yirmili seviyeler gelmiş olması, buralardan kademe kademe alabileceğimiz noktalar bizim için çok önemli. Ha, tekrardan şu dört yüz yirmi seviyesinden tepeye gittiği zaman yüzde yirmilik bir kar marjı zaten üzerinde bulunduruyor. Hemen Ford Oto'yu açalım. Satışlarını arttırmaya devam ettiğini, esas faaliyet karında büyüme, net dönem karında büyüme, öz kaynaklarında az da olsa bir büyüme olduğunu, çarpanlarının iyi olduğunu, hisse başına altmış liralık bir karı olduğunu, yüzde yüz otuz dokuz öz kaynak karlılığıyla çalıştığını görebiliyoruz. Burada tek sorunun net kar marjının biraz daha düşük olması olarak karşımıza çıkıyor. Yabancı oranına baktığımız zaman yüzde otuzlar civarında bir yabancı oranı var. Az sayılmaz ama çok yüksek de sayılmaz. Zaten tüm bu maddelerin bir şirkette buluşmasını pek fazla bekleyemiyoruz veya göremiyoruz. Tabii ki artık maddeleri ve mantıkları biliyorsunuz. En son özetlerken yine tekrar edeceğim ama sizler kendi araştırmalarınızı yaparak bunların tamamına uygunluğunu bulabilirseniz tabii ki çok daha ileri noktalara gidebileceksiniz. Ve önümüzdeki altı aylık bilançolarla da bu işlerde değişmeler ve gelişmeler görüyor olacağız. Faaliyet raporlarını okuyacağız. Reel büyümeler noktasında da elimizi taşın altına koyup sizlere bunları çıkartıyor olacağız. Fakat tekrar söylüyorum. Şirket dibin dibi de olsa, yüzde yüz reel büyüse de, bedava seviyelerden işlem görse de, inanılmaz yatırımlar yapıp karını ona katlasa da, endeks ciddi düşmeye başladığı zaman bu şirketlerde düşecektir. Endeks ciddi yükselmeye başladığı zaman endeks üstü yükselecektir. Lütfen bunu kafamıza net olarak oturtalım. Gelelim ikinci şirketimize. İkinci şirketimizde yine bir ihracat devi şirket olan Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Şimdi Türk Hava Yolları'nın öz kaynak karlılığı çok yüksek değil. Bunu söylememiz gerekiyor. Ha, kar marjı da, çünkü net kar marjı da çok yüksek değil. Bunu görebiliyoruz. Baktığımız zaman yine yabancı oranlarının yüzde yirmi otuz civarında olduğunu görebiliyoruz. Bu da bizim için bir etmen olarak karşımıza çıkıyor. Yabancı oranlarına ve ihracatına baktığımız zaman yetmiş dört milyar liralık gelirinin yurt dışı satışının sadece dört nokta dokuz milyar gelirinin yurt içi satışından olduğunu görüyoruz. Bu noktada T H Y bize ciddi bir avantaj veriyor. Fakat tabii ki şöyle baktığımız zaman karlılıklarının ve çarpanlarının biraz daha iyiye dönmesini beklemekte fayda var mı derseniz evet fayda var diyebilirim. Bu noktada şöyle biraz da aşağılara çekilmesini, özellikle de belki yüz otuz beş lira ve altına gelmesi alım için daha uygun olacaktır. En azından şurada verdiği karı böyle bir tık daha geri alıp yüz otuz beş yüz otuz altılara gelirse Ki zaten acele etmemize gerek yok. Endeksin yükselişi için takip edebileceğimizden daha aşağı seviyeleri de rahatlıkla bulabileceğiz. Burada ikinci şirketimiz Türk Hava Yolları olarak karşımıza çıkıyor. Biraz daha böyle daha riskli ama daha keyifli, daha heyecanlı, yabancı oranı çok daha düşük bir şirket arıyorsak burada da karşımıza Ege Seramik çıkıyor. Ege Seramik'e baktığımız zaman yabancı oranının sıfır elli iki olduğunu, yani neredeyse hiç yabancı oranı olmadığını görüyoruz. Gelirlerine giderlerine baktığımız zaman yurt dışı satışlarının yurt içi satışlarından yine daha yüksek olduğunu görüyoruz. Fakat sonuç olarak nette şu an zarara gelen, satışlara aşağı doğru giden ve çeyreklik net karı ekside olan bir şirket olduğunu görebiliyoruz. Önümüzdeki süreç itibariyle özellikle de ihracat gelirinin yüksek olması, yani yurt dışı satışlarının yüksek olmasından dolayı karlılıklarını hızlı bir şekilde yukarı doğru revize etmeye başlarsa önümüzdeki günlerde piyasa içerisinde ciddi bir, ne diyelim buna, fırsat oluşturabilir. Özellikle de altı aylık bilançosu takip edilip altı ayda çeyreklik net karını döviz artışıyla birlikte yukarı doğru taşıması ve çok düşük yabancı oranlarıyla işlem görüyor olması. Yine bunun yanı sıra kaldıraç oranı, yani borçluluk oranına baktığımızda yüzde ellinin altında işlem görmesi de, ki borçluluk oranının çok düşük olması gerektiğini maddeler içerisinde verdiğimi düşünüyorum. Umarım atlamamışımdır. Neden borçluluk oranının da çok düşük olmasını istiyoruz? Çünkü düşük faiz yükü önümüzdeki bir sene içerisinde şirketleri çok ciddi rahatlatacaktır. Özellikle yüzde ellinin altında kaldıraç oranları aradığımız özelliklerden bir tanesi. Gidişatın ve karlılığın iyi olmadığını ve eksi yazdığını görebiliyoruz. Zaten eksi yazdığı için şu an Ege Seramik'e baktığımız zaman çok ucuz seviyelerde kaldığını görebiliyoruz. Eğer bu işlem düzelmeye başlarsa, ki tepede on liraları görmüş, şu an üzerine iki buçuk katlık bir getiri mümkün. Yeni bedelsiz verdi zaten. Eğer ki bu kötü gidişat altı aylık bilanço ile birlikte düzelmeye başlarsa burada Ege Seramik'te ciddi bir avantaj yaratacaktır diyebiliyorum. Bir tane daha örnek vereyim, sonra bitirelim. Mesela Coca-Cola'ya da baktığımız zaman hem şirketin gidişatında karlılık manasında çok büyük bir sıkıntı olmadığını, çarpanlarının fena durumda olmadığını görüyoruz. Kaldıraç oranı yüzde altmış dörtler civarında kabul edilebilir seviyelerde, herhangi bir sıkıntı yok. Zaten gelir tablosuna baktığımız zaman yurt dışı satışlarının yurt içi satışlarından daha yüksek olduğunu görebiliyoruz. Ama bana soracak olursanız Coca-Cola için bu seviyeler pahalı. Şimdi bunları nasıl tespit edebilirsiniz? Önümüzdeki videolarda ben değerlemelerine göre ucuz kalmış, hak edişine göre ucuz kalmış ve dibinde bir şirketler videoları çekeceğim. Ama Coca-Cola bu fiyatlardan bana göre biraz pahalı. Yani şöyle iki yüz on liralar ve altına geldiği zaman daha cazip alım fırsatları bize sunacaktır. Yine Çimsa'ya baktığımız zaman Çimsa'da yüksek ihracat yapan şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bizim için pozitif bir durum. Coca-Cola'nın borçluluk oranına baktığımızda dediğim gibi altmış dört seviyesini zaten görüyorduk. Bunlar bizim önümüzdeki süreçte takip edebileceğimiz önemli elementlere halis olacak şirketler. Düşük yabancı oranı, yüksek ihracat, yüksek karlılık oranı ve öz kaynak karı ve karlılık marjı, düşük borçluluk oranı ki faiz yükünden fazla etkilenmeyelim ve konjektürel olarak, sektörel olarak iyiye giden şirketleri bulmak bizim için faydalı olacaktır. Aşağıda birkaç tane örnek verdim ama bunlar saydığım maddelere göre öne çıkanlardı. Bunun yanı sıra teknik olarak bakmalı mıyız? Sektörel olarak bakmalı mıyız? Bilanço analizi, yatırım sunumu ve faaliyet raporlarına bakmalı mıyız? Muhakkak suretle. Kap takibi, yeni ilişkilerine bakmalı mıyız? Muhakkak suretle.
En önemlisi değerleme metotlarına göre kaç lira hak ediş ve eder fiyatları olduğuna bakmalı mıyız? Kesinlikle bakmalıyız. Bunlara da baktığımız zaman elimize daha güzel bir liste çıkacaktır. Bu video içerisinde yukarıda saydığım maddelere uygun şirketlerin seçimi artık bittiği için seçim sonrasındaki süreci ve önümüzdeki altı aylık periyotta endekse göre daha pozitif olacaklarını söylemiştik. Ama dibin dibi şirketlerde alınabilecek hisselerde endeks üstü getiri sağlayabilecek video başlıklı hisselerimizde, videolarımızda önümüzdeki birkaç günde zaten bunları gerçekleştiriyor olacağız. Önce bir yol haritası çıkartacağız. Genel piyasa analizi yapacağız. Sonra hisse bazlı endeksin içerisindeki iyi şirketleri bulacağız ve endeks yeni bir rally ile on bine, altı bine, yedi binlere gittiği serüvende biz endeks üstünde kazanmaya devam ediyor olacağız. Videomuzun sonuna geldik. Seçimle de ilgili kısa bir şey söyleyeyim. Umarım seçim hepimizin faydasına olmuştur. Hepimiz bundan hayırlı çıkarız. İnşallah her şey bizim için güzel olur diye biliyorum. Dediğim gibi çok fazla siyaset yorumu hiçbir zaman yapmadım. Hiçbir zaman da yapmayacağım. Çünkü gerçekten bir şeyden çekindiğim için değil, iyi bir siyaset bilmediğim için. Herkesin bildiği konuda konuşması daha mantıklıdır. Ben her konudan anlıyorum diye bir şeyin içerisine atlamakta bir fayda yoktur. Bir gün çok iyi siyaset öğrenirsem sizlere de elimden geldiğince anlatmaya çalışırım ama ben sadece bunun ekonomik etkisine bakabiliyorum. O yüzden umarım faydalı olmuştur. Hepimiz gidip inşallah oyumuzu güzel güzel kullanmışızdır. Çok da bu konuyla ilgili gerçekten söyleyebileceğim bir nokta yok. Beni ilgilendiren şey araştırmalar, eğitim, bilim yolunda devam edebilmek, ekonomiyi en güzel şekilde takip edebilerek sizlere en güzel, en rasyonel ve gerçekçi bilgiyi ulaştırmak olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi kanalı özellikle önümüzdeki on beş gün boyunca çok iyi takip etmenizi rica ediyorum. Çünkü ısrarla ve ard arda yol haritalarımız, piyasa analizi, borsa analizi, sonra da ucuz kalmış ve endeks üstü getirebilecek şirketler sırayla önümüzdeki videolar olarak gelecektir. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve katıla kayıt olmayı lütfen unutmayın.